Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Sosyal Bilgiler Öğretmeni Tolga İlhami. Tatilden döndük. Biliyoruz ki tatiller dinlenmek için güzel zamanlardır. Ama fakat lakin sadece dinlenmiyoruz. Eksik konularımızı da kapatıyoruz. Bizim için önemlidir. O yüzden şimdi doğduğun yer mi, doyduğun yer mi konusuna geçeceğiz. Konunun amacı örnek incelemeler yoluyla göçün neden ve sonuçlarını tartışmaktır sevgili arkadaşlar. O zaman her yeni konuya geçtiğimizde yaptığımız gibi sizlere bir soru soruyorum. İnsanların göç etmelerinin sebepleri nelerdir? Ee, burada biraz videoyu durdurup düşünebilirsiniz arkadaşlar. Biz devam ediyoruz. İnsanlar niçin göç ederler? Daha iyi şartlarda çalışmak için göç edebilirler. Daha iyi eğitim olanaklarından faydalanmak için göç edebilirler. Daha iyi sağlık olanaklarından faydalanmak için göç edebilirler. Evet arkadaşlar, çeşitli sebeplerden dolayı demek ki insanlar göç edebiliyorlarmış. Peki bu göç kavramı nedir? Göç nedir diye soracak olursanız, insanların bir yerden başka bir yere çeşitli nedenlerle geçici süreliğine, mevsimlik veya kalıcı olarak <clears throat> pardon, orada sürekli orada kalmasına göç deniyormuş arkadaşlar. İnsanların çeşitli nedenlerle bir yerden başka bir yere geçici bir süreliğine, bir mevsimlik veya kalıcı olarak taşınmasına göç deniyor arkadaşlar. Peki sürekli göç, mevsimlik göç kavramlarından bahsettik. Bunlar nelerdir diye soracak olursanız, insanların göç ettiği yerde yerleşmesi ve orada kalmasıyla gerçekleşir sürekli göçler. Mevsimlik göçler ise insanların bir mevsimliğine çalışmaya gidip sezon kapandığında geri dönmeleriyle gerçekleşir. Örneğin yazın tarlada çalışmaya gidip sonrasında geri dönülmesi. Turizm sezonu için çalışmaya gidilip sonrasında geri dönülmesi bunlara örnektir. Örneğin Ordu'ya ya fındık toplamaya giden birisi fındık sezonu bittikten sonra geri dönüyor. Demek ki mevsimlik göç yapmış. Veya turizm sezonu için Muğla'ya, Antalya'ya giden birisi sezon bittikten sonra geri dönmüş. Demek ki mevsimlik göç yapmış sevgili arkadaşlar. Peki göçe neden olan faktörler nelerdir diye konuşalım. Birkaç sebebi var arkadaşlar. Öncelikle doğal nedenler. Depremler, volkanik olaylar, kuraklık, heyelan, toprak kayması, sel ve erozyon doğal nedenlerdir. Bu tarz doğal afetler İnsanları bir yerden başka bir yere gitmeye zorlayabilir arkadaşlar. Ekonomik nedenler, insanlar iş bulmak için başka bir yere gidebilirler. Turizm, buradaki turizm çalışma amaçlı. <clears throat> İşte üç aylığına gitti geri geldi mesela. Veya ticaret etmek için bir yere gitti. Veya benim Gaziantep'e tayinim çıktı. Ekonomik nedenden dolayı göç etmişim demek ki arkadaşlar. İş bulma, çalışma amaçlı, turizmde çalışma amaçlı yapılan göçler, ticaret amaçlı göçler ve tayin amaçlı göçler ekonomik nedenli göçlerdir. <clears throat> Sosyal nedenler din, kan davası, miras, sağlık, eğitim, turizm. Buradaki turizm eğlence amaçlıdır. Örneğin yazın üç aylığına eğlenmeye gidiyorsun, sonra geri dönüyorsun mesela. Daha iyi eğitim koşulları için başka bir şehre göç edebilirsin ya da kırdan kente göç edebilirsin. Veya daha iyi sağlık koşulları için ne yapabilirsin? Kırdan kente göçebilirsin veya kentten başka bir kente göç edebilirsin. Siyasi nedenler, mübadele, değişim demektir arkadaşlar. Tarihimizde bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz arası Yunanistan'la yapılan nüfus değişimidir. Ee, Türkiye'deki Yunanlar ve Yunanistan'daki Türkler yer değiştirmişti arkadaşlar. Buna ne deniyormuş? Mübadele deniyormuş. Örneğiyle birlikte göreceğiz biraz sonra. Terör, savaş ve işgal nedeniyle de insanlar bu tarz politik olaylar yüzünden de bazen yaşadıkları yerden ayrılmak zorunda kalabiliyor. O zaman arkadaşlar şöyle bir daha bakalım. Oluşum nedenlerine göre göçler, gönüllü göçler ve zorunlu göçler diye ikiye ayrılır. Ee, insa-, gönüllü göçlerde insanlar bulundukları yeri kendi rızasıyla terk et-, terk edecek. İşte eğitim olanakları, iş olanakları, sağlık olanakları gibi. Veya zorunlu göçlerde insanlar bulundukları yeri kendi rızaları dışında başka sebeplerden dolayı zorla, başkalarının onları oradan zorla terk ettirmesi se-, sebebiyle olacaktır. Mülteci göçleri buna örnektir. Savaş, terör, doğal afetler yüzünden insanlar bazen mecburen zorunlu olarak başka bir yere gidebiliyorlar. Süresine göre sürekli göçler ve geçici mevsimlik göçler. Sürekli göçler insanlar çalıştıkları işte insanlar çeşitli nedenlerle bulundukları yere sürekli olarak terk ediyorlar. Yani oraya bir daha dönmemek kaydıyla terk ediyorlar. Eğitim, sağlık, iş olanakları gibi. Veya geçici göçlere bakalım. İnsanların tarım, hayvancılık, turizm gibi faaliyetler nedeniyle yer değiştirmeleridir. Mevsimlik göç olarak bilinirler. Sezon bittiği zaman, o çalışma sezonu bittiği zaman geri dönülür arkadaşlar.
İşte dinlenme ihtiyacı, otlak bulma, tarım işçiliği bunlara örnektir. Mesafesine göre iç göçler ve dış göçler olarak ikiye ayrılır. Ülke sınırları içerisinde gerçekleşen göçler iç göçlerdir. Bir ülkeden başka bir ülkeye gitmek ise dış göçe örnektir arkadaşlar. <clears throat> Öncelikle şunu belirtelim. Ülkemizdeki iç göçler genellikle kırdan, yani köyden kente, iç kesimlerden kıyı kesimlere doğru olur. E hocam kentten köye gidemez miyiz? Gidebiliriz arkadaşlar. Onu da işleyeceğiz ama öncelikle kırdan kente doğru olur sevgili arkadaşlar. Şöyle bir şeye bakalım. Bir yer gö şimdi insanlar bir yerden bir yere göç ediyor. Demek ki bir yer göç veriyor, bir yer göç alıyor. Diyelim ki Urfa'dan Gaziantep'e göç ettiniz. Urfa göç vermiş oldu, Gaziantep göç almış oldu. Urfa'da on kişi var. Siz oradan ayrıldınız. Nüfusu azaldı mı? dokuz kişiye düştü mü? Mesela düştü. O zaman sevgili canlar, e, göç veren yerin nüfusu azalıyormuş. E ben Gaziantep'e geldim. on kişi vardı. Şimdi on bir oldu. Hmm, o zaman göç alan yerin nüfusu da az, nüfusu artmış oldu. Sevgili arkadaşlar, İç göçlerde bir yerden bir yere gidiyoruz. Göç veren yerin nüfusu azaldı. Göç alan yerin nüfusu artmış oldu. Peki Urfa'dan Antep'e geldik. Türkiye'nin genel nüfusunda bir değişiklik oldu mu? Hayır, olmadı. Neden olsun ki? seksen milyondu, yine seksen milyon. Peki dış ülkeye göç edersek ne olur? O zaman azalabilir. Çünkü başka bir ülkeye gidiyoruz. seksen milyondan yetmiş dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza düşebilir örneğin. Sevgili arkadaşlar, o zaman devam edelim. Yapıldığı yerin özelliğine doğru. Az önce konuştuk ya, genelde kırdan kente olur diye. Ama kentten kıra da olabilir. Kırdan başka bir kıra da olabilir. Kentten başka bir kente doğru da olabilir. Ama genellikle kırdan kente, iç kesimlerden dış kesimlerdir arkadaşlar. Neden? Şehirlerin çekiciliği vardır. Neden çeker? Eğitim olanakları daha iyidir. İş olanakları daha iyidir. Sağlık olanakları daha iyidir. O yüzden insanlar genellikle kırdan kente göç ederler. Ama diyelim ki ben şehirden çok bunaldım. Artık kalabalık beni çok boğmaya başladı. O zaman e, kentten kıra da gidebilirim sevgili arkadaşlar, ama genellikle kırdan kente olur. Birlikte biraz e, Çalışma yapalım sizlerle. Niçin ve hangi sebepten dolayı göç edildiğini bulalım. Ee, Yunus adlı bir arkadaşımız iki bin on birde Van depreminde evleri zarar gördüğü için yaşadığı şehirden ayrılmak zorunda kalmış. Deprem doğal sebeptir arkadaşlar. Sorumuzun cevabı. Ayşe adlı arkadaşımız Tuz Gölü civarında yaşıyordu, yaşıyormuş. Kuraklık olmuş. E, tarlalar verimsizleşmiş. Kuraklık doğal bir nedendi. Rize'de yaşayan Hüseyin adlı arkadaşımız e, şiddetli yağıştan sonra heyelandan dolayı göç etmek zorunda kalmış. Doğal nedendir. Konya Karapınar'da yaşayan Zeynep yaşadığı yerde rüzgar erozyonu çok fazla olduğu için verimli toprakları olmadığı için ne olmuş? Oradan ayrılmak zorunda kalmış. Erozyon doğal bir sebepti. Göktuğ bu sene üniversiteyi kazanmış. Ankara'ya yerleşmiş. Hmm, eğitim sosyal bir sebepti. Fadime babasının tedavi görmesi amacıyla köyden kente taşınmış. Sağlık sosyal bir sebepti. E, Onur babası öğretmen olduğu için başka bir şehire tayini çıkmış babasının ve oraya taşınmışlar. Tayin ekonomik bir sebepti. Yusuf babası Zonguldak'ta kömür madeninde çalışmaya başlamış. O yüzden Zonguldak'a yerleşmişler. E, iş bulma yine ekonomik bir sebepti arkadaşlar. Suriyeli Mübarek iç savaş nedeniyle Türkiye'ye göç etmek zorunda kalmış. Mülteci göçleri politik göçlerdi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Azize anneannesinin anlattığına göre geçmişte Selanik'te yaşıyorlarmış. bin dokuz yüz otuz yıllarında Selanik'ten Bursa'ya göç etmişler. Selanik e, daha bugün Yunanistan topraklarında kalıyor arkadaşlar. Önceden Selanik'te yaşıyorlarmış. Selanik'ten Bursa'ya bin dokuz yüz otuz yıllarında gelmişler. Niçin böyle bir şey olmuş olabilir? Çünkü mübadele olmuş arkadaşlar. Nüfuslar değişilmiş. Türkiye'deki Yunanlar Yunanistan'a, Yunanistan'daki Türklerse Türkiye'ye gelmişler. Başka bir konuya geldik. Ee, beyin göçünden bahsedeceğiz. Arkadaşlar eğitim görmüş yetenekli kişilerin çalışma ya da fırsatlı, fırsat azlığı gibi nedenler yüzünden kendi ülkesinde çalışamayıp başka ülkeye yerleşmesine beyin göçü deniyor. Şimdi eğitim görmüş yetenekli insanlar var. Bunlar çeşitli sebeplerden dolayı kendi ülkesinde çalışamıyor. Başka ülkeye geç, göç edip orada çalışıyorlar. Bu tip göçlere beyin göçü deniyor. Bir doktorun, bir mühendisin çeşitli sebeplerden dolayı kendi ülkesinde çalışamayıp başka ülkeye gidip orada çalışmasına beyin göçü deniyor sevgili arkadaşlar. Beyin göçü ee, önemli bir mevzu, buna dikkat etmemiz gerekiyor.
O zaman şöyle bir bakalım. Hangisi hangisine girer? Hangisi hangisine dahildir diye. Arda'nın ailesi Giresun'a fındık toplamaya gitmiş. E fındık sezonu bitince geri gelecekler herhalde. O zaman bu mevsimlik göçtür. Aynı zamanda da ülke içinde gerçekleştiği için iç göçe de girer. Doktor Selim, Doktor Selin tıp alanında çalışmalar yapmak için Amerika'ya gitmiş. Beyin göçü aynı zamanda dış göçtür. Hüseyin ülkesindeki karışıklıklar nedeniyle başka ülkeye gitmiş. Mülteci göçüdür. Aynı zamanda dış göçtür. Aşçılık yapan Mehmet Antalya'ya otelde çalışmak için gitmiş. E, otelde sezon bitince muhtemelen geri dönecek. O zaman bu da mevsimlik göç olur, aynı zamanda iç göç olur. Teknisyen İbrahim otomotiv sanayisinde çalışmak için İzmit'e gitmiş. Arkadaşlar otomotiv sanayisi bir mevsimlik bir göç değildir. Burada çalışmaya gitmek mevsimlik göç değildir. Bu e, daha çok sürekli göçe da, tabidir. Çünkü otomotiv sanayisi sadece yazın ya da kışın olmaz. Devam eden bir sanayidir. O yüzden bu sadece verilenler arasında iç göçe girer. Tezgahtar Ayça Almanya'da market işlenen abisinin yanına gitmiş. E bu da dış göçe girer sevgili arkadaşlar. Göçün çeşitli sosyal, ekonomik, kültürel sonuçları vardır. E, ve bu sonuçlar hani insanları bir şekilde etkiler arkadaşlar. Göç alan yerlerde işte yerleşim alanları büyür ama düzenli olarak veya düzensiz olarak büyüyebilir. Bizi ilgilendiren burada düzensiz kentleşme olur. Çünkü düzensiz kentleşme gecekondulaşmaya sebep olur. Gecekondular genellikle izinsiz yapılardır. E, izinsiz olduğu için buralarda altyapı yetersizliği oluşabilir. Belli bir düzen içerisinde olmadığı için çevre kirliliği, trafik sorunları gibi olumsuzluklar ortaya çıkarabilir. Ayrıca nüfus bir anda orada çok arttığı için okul, hastane sayısı yetmeyebilir. Eğitim, sağlık gibi ve belediyecilik hizmetlerinde yetersizlikler olabilir. Ee, bir anda nüfus çok artarsa herkes iş arar. O zaman kentlerde işsizlik olabilir arkadaşlar. Göç veren yerde insan gücü kaybı olur. Genellikle genç insanlar göç ediyor arkadaşlar. Kalanlar da yaşlı insanlar oluyor. E, diyelim ki tarım arazisinde çalışıyorlar. E, tarım arazisinde genç insanlar daha yaşlı insanlara göre daha güçlü, daha verimli çalışabildiği için insan gücü kaybı görülebilir. Sevgili arkadaşlar, örneğin bir insan çiftçiyken daha sonra işçi olabilir göç ettiği zaman.
O zaman bakalım neler olmuş, ne gibi sorunlar var. Görsellerde tespit ettiğimiz göç sonrası oluşan sorunlara bakalım. Birincisini vermiş, çevre kirliliği yaşanmış. İkincisinde gecekondulaşma olmuş. Üçüncüsünde göç edilmiş bir yer, tarım arazisi boş kalmış, tarım alanlarının boş kalması diyebiliriz arkadaşlar. E, son görselimizde e, kalabalık ayrı bir problemdir. Kalabalık diyebiliriz. E, trafik sıkıntıları olabilir arkadaşlar. Trafik sorunları. Sağlık sektöründe sorunlar olabilir. Kalabalıktan dolayı sıra gelmiyor olabilir. Aynı zamanda evlerin yanından ne geçmiş? Akarsular geçmiş. Çevre kirliliği, sular kirlenebilir. Son görselimizde de ne var? İnsanlar toplu taşımaya biniyor. Yine trafik sorunları olabilir. Hayat kalitesi düşebilir sevgili arkadaşlar insanların. O zaman birlikte biraz soru çözelim. Yukarıda verilen yerlerin göç vermesinde verilmiş olan faktörlerden hangisi etkilidir demiş. Bakalım. Menteşe Dağlık Yöresi, <clears throat> Hakkari bölümü, Yıldız Dağları bölümü. Arkadaşlar bu, bu üç yerin ortak özelliği buralarda yükseltinin fazla olmasıdır. O da birinci öncülde verilmiş. O zaman cevabımız A şıkkı birinci yalnız bir olur. İkinci soruya geldik. Ee, Ali Bey'in bu teklifi kabul etmesinin durumunda hangisi yaşanır demiş. Ali Bey tanınmış bir tıp profesörüdür. İngiltere'de ünlü bir üniversiteden çalışma teklifi almıştır. Hmm. Başka bir ülkeye gideceği için dış göç olur. Ee, aynı zamanda işte doktorluk, mühendislik gibi işlerin başka ülkede bu şekilde yapılmasına ne deniyordu? Beyin göçü deniyordu sevgili arkadaşlar. O zaman cevabımız beyin göçü ve dış göç olur. Yani bir ve üç B şıkkı olur. Üçüncü soruya geldik. Bir ülkede iç göçün artmasının sonucu olarak verilmiş sorunlardan hangisinin ortaya çıkması beklenir? Ülke nüfusu dengesiz dağılır. İşte bir yer çok kalabalık olurken bir yer çok seyrek nüfuslu olabilir. Çarpık kentleşme, gecekondulaşma olabilir. E böyle olduğu zaman da ne olur? Altyapı sorunları yaşanabilir. O zaman verilmiş olan öncüllerin hepsi doğrudur arkadaşlar. Dördüncü soruya geldik. Ege bölgesinde güzel bir sahil kasabasında yaşıyordum. Hastalığım çok ilerlemişti. Bu yüzden kasabadan ayrılıp İzmir'e yerleşmek zorunda kaldım diyen Ahmet Bey'in göç etmesinde İzmir'in hangi özelliği etkili olmuştur? E, sağlık nedeniyle göç etmiş. O zaman Arkadaşlar cevabımız şıklara baktığımız zaman D şıkkı olur. Sağlık olanağının gelişmiş olması olur. Beşinci soruya geldik. Mete Bey iş için başka bir şehirde yaşamaya başlaması göç türlerinden hangisine örnek olabilir? Bakalım. Mete Bey başka bir şehirde yaşamak istediği için şehrinden ayrılmış. E, dış ülkeye gitmemiş. O zaman dış göç olmaz. Beyin göçü de olmuyor. E, mevsimlik göç de olmuyor. Ama iç göç oluyor sevgili arkadaşlar. Mete Bey'in bir, iş için bir şehirden başka bir şehre gitmesi iç göç oluyor arkadaşlar. Çünkü bize hani mevsimlik göç olabilecek bir bilgi vermemiş. O zaman cevabımız sadece iç göç olur arkadaşlar. Bu haftalık burada bırakıyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.